Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Android'e nasıl indirilir onu göstereceğim. Herkesin bildiği gibi Minecraft'ı indirmek, Minecraft'ı yüklemek ve oynamak kolay, yani benim için kolay. Bilmeyenler için gösteriyorum zaten. Şimdi o zaman daha fazla bekletmeye gerek yok. Böyle tarz videoların devam gelmek istiyorsanız video like atıp kanalıma alttan ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk videom. O zaman da devam etmeye, o zaman videoya geçelim yani. Öncelikle arkadaşlar Chrome'a giriyorsunuz. Chrome'a bakın. Yani şuradaki Chrome'a girin. Chrome. Chrome'a girdiniz. Ondan sonra e, bakın durun bir dakika. Evet, bu arama kısmına Minecraft A P K yazın. Ben yazmıştım zaten. Şuna tıklayın bakın. Şu en baştaki full Minecraft Pocket Edition V bir nokta on altı nokta yüz nokta elli iki full A P K M C P üç nokta falan, ona tıklayın. Tıkladınız. Ondan sonra aşağı indirin, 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 indirin. İndirin, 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 indirin. Buraya gelin. Buradan şu Minecraft Pocket Edition V bir nokta on altı nokta yüz nokta elli iki full A P K'ya tıklayın. Tıkladığınızdan sonra buradan altı saniye bek. altı saniye. Evet, altı saniye bekliyoruz. Buradan oyun indire tıklayın. Yani sonra geri tuşuna basın. Oyun indire tekrardan tıklayın. Ondan sonra siz böyle bir yere atacak. Sizi böyle bir yere atacak. Yani böyle bir yere attıktan sonra yapacağınız gereken şu mavi yere tıklamak. Mavi yere tıkladınız. Ondan sonra şu tiki açacaksınız. Burayı tikleyeceksiniz. Şöyle ve tekrardan şu mavi yere tıklayacaksınız. Tekrardan mavi yere tıkladığınızda anda e, yukarıda inecek. Peki inmezse ne yapacağız? İnmezse arkadaşlar bu yazıyı görüyor musunuz? Bu yazının üstüne basılı tutup buradan bağlantıyı indirip tıklayacaksınız ve inecek. Benimki indiği için şu an iniyor arkadaşlar. Bu insin, ben gelim. Gençler benimki şu anda indi. Bakın yukarıdan çekiyorsunuz. Buradan M C P şeyine tıklayacaksınız arkadaşlar. Böyle tıkladıktan sonra bunun evet böyle yükleye basın. Yükleye bastıktan ondan sonra arkadaşlar bu yüklensin. Ben geliyorum.
Gençler, yüklendi şu anda. Buradan aça basıyorsunuz ve oyununuz böyle şekilde açılıyor. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle indirme videolarına devam etmek istiyorsanız dediğim gibi videoya deli bir like atıp aşağıda ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Hatta göstereyim açılıyor mu açılmıyor mu. Görün, ee, video üç dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, şimdi görün, bakın açılıyor. Biraz bekliyorsunuz, bu açılsın. Ben geleyim. İşte evet gençler, bugün dediğim gibi böyle Minecraft nasıl indirilir onu gösterdim. Ee, evet. Gördüğünüz gibi açıldı yani. Gördüğünüz üzere açıldı. Oyundan çıkarsa. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle Minecraft indirme videolarından gelmek istiyorsanız videoyu beğenin, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir şartım var. İyi kartında da Arda Anıl kanalını bulabilirsiniz. Şurada ya da şurada bir yerde işte Arda Anıl kanalını bulabilirsiniz arkadaşlar. Arda Anıl kanalında da efsane video açıklıyoruz. Yeni rap şarkımız çıktı dediğim gibi. Dedim demedim, yeni rap şarkı yaptık. Onu da dinlemeyi unutmayın. O da çok güzel bir rapti. O videoyu da like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdilik sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.